Bugün altı Mayıs iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay güne huzurlu ve güvenli enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay Venüs'le birleşecek. Güzellik, estetik, sanat, ilişkiler ve maddi konularda verimli ve şanslı enerjiler altında olacağız. Çevremizdeki kadın figürlerden destek alabilir, iyi ilişkiler kurabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yaptığında iyimser ve rahat enerjiler keyif ve mutluluk verebilir. Genel anlamda kişisel zevklere ve rahatımıza düşkün olacağımız için tembellik yapabiliriz. Lezzetli yiyeceklere düşkünlüğümüz de kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Akşam yirmi iki yirmi dokuzda Güneş ve Ay birleşecek ve on altı derece Boğa burcunda yeni ay doğacak. Toprak elementinde doğacak yeni ay, geleceğe yönelik beklentilerimizi, umut ve iyimserliği güçlendirebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.